Fatsa Belediyesi, Temizlik İşleri Müdürlüğü ve İklim Değişikliği ve Sıfır Atık Müdürlüğü tarafından 1-7 Haziran Çevre Haftası nedeniyle gelecek nesillere daha temiz bir çevre bırakabilmek adına farkındalık etkinliği yapıldı. Fatsa Belediye Başkan Yardımcısı Ruhi Özbay etkinlikte yaptığı konuşmada pandemi sürecinde temiz bir çevrenin önemini daha fazla hissettiklerini belirtti.
Pandemi döneminde temizliğin, temiz çevrenin önemini bir kat daha anladık. Gelecek nesillerimize güzel, temiz bir çevre bırakabilmemiz için gerek bireysel olarak gerekse toplumsal olarak bu duyarlılığa sahip olmamız lazım. Tabii bu duyarlılığı çocuklarımıza da aşılayabilmemiz için gerek eğitimcilerimize gerekse ailelerimize çok iş düşüyor. Biz bugün Fatsa Belediyesi olarak bu farkındalığı sağlamak, bu bilinci genç arkadaşlarımıza, çocuklarımıza edindirmek için güzel bir etkinlik düzenledik. Bu etkinlikle beraber inşallah gelecek nesillere daha güzel, daha temiz bir çevre teslim edeceğiz. Ben emeği geçen tüm belediyedeki çalışma arkadaşlarıma ve katılım sağlayan herkese çok teşekkür ediyorum.
Evet hocam ödül alır bence. Alır alır. Evet.
Tek bir dünyamız var ve bunu kurtarmak da korumak da bizim elimizde. Bireysel olarak da üzerimize düşen birçok görevimiz var. Bunlar da atığımızı azaltacağız, tüketim alışkanlıklarımızı değiştireceğiz, yeniden kullanacağız, israf etmeyeceğiz ve geri dönüştüreceğiz. Yani bu başlıklar altında birazcık davranışlarımızı, tüketim alışkanlıklarımızı değiştirdiğimiz takdirde çevre kirliliğini önlemeyi amaçlıyoruz.
Pandemi
Elimize bir tane çöp gelirse geri dönüşüme, geri dönüşüme, çöpe çöp atmamız gerekiyor. Yani mesela cam cama, plastik plastiğe, kağıt kağıta. Mesela elinde gazoz şişesi var cam olan. Onun şeye atman gerekiyor.